Evet, ilk durağımız BELCIKA BRÜGGE. Geldik. Bu arada yeni videomuza hoş geldiniz. Buradan başlatacağım. Ne düşünüyorsun Brügge hakkında?
Brügge gümrüğünü gördük.
Ya şatosu da acayip güzel değil mi evleri?
Evet. Eski gümrük. Çok güzel ya. Mimarisi ve e, evlerin yapısı çok kaliteli, çok zengin yani. Bayağı güzel.
Acayip bayıldık evlere. Gerçekten çok güzel evler var. Ama onları şu an geçtik. Yani her gördüğümüzde aa, aa şuna bak şuna bak falan dedik. Pert olduk. Uykusuzluktan ölüyoruz. <laughs> Halbuki uyuduk yani, değil mi?
Bayağı uyuduk aslında.
Bayağı dedin altı saat uyuduk.
Dinlenmiş olmadık. altı saat gene iyi. altı saat normal bir insan altı saat uyur.
Yani. Ama çok yorgun. Alerjim çıktı yine. Ay ne kadar kötü çıktı hem de şu an.
Aa, benim de şeyden gözlerim yaşardı hep şey.
Klimadan. Şimdi bir otel bulduk ama rezervasyon yaptırmadık. Gideceğiz, soracağız bakalım. Ee, şey boş odası varmış.
Boş odanız var mı diyeceğiz.
Ay dur, şuraya içinden geçiyoruz şu an.
UNESCO'nun dünya mirasıymış.
Bakın böyle. Ya bir de şansımıza hava çok kötü. Yağmurlu falan. Ben bildiğiniz kısa kısa elbiseler falan aldım yanıma.
Evet, burada giyersin işte güle güle.
Ha. Şey var ama Paris sıcak gösteriyordu. Şey yaparım ya artık, üstümdekilerle dolaşırız, bir şey olmaz. Zaten çok gezemeyeceğiz. Geç oldu. Bakın böyle dar dar sokakları falan var. <laughs> Arabayla turlarız işte.
Hı.
Böyle gezeriz.
Arabayla Brügge'yi turladık.
Aynen. Çok şeker ya şeylere falan. Hollanda'ya benziyor. Ama ben evlerini bir tık daha fazla sevdim sanırım.
Ciddi misin?
Evet.
Ben Hollanda'ya hiçbir şeye değişmem yani.
Serkan Hollanda hayranı. Çok seviyor Hollanda'yı. Çok düzenliler ya. Halbuki Almanya da düzenli ama Hollanda bir tık daha fazla.
Ama Hollandalılar daha bir kaliteli yani, kaliteli şey.
Aynen. Öyle. Öyle öyle. Ay olmazsa olmaz Türkler, bak yine Türk kasabı geçtik. Burada da, da çıktılar. Her yerdeyiz.
Türkler her yerde. Avrupa'nın her yerinde Türk var ya.
Bakın şöyle.
Demnächst rechts abbiegen und danach sofort halb links abbiegen und der N neun
Güzel. Neyse biz bir otele falan bakalım da umarım iyi bir şey çıkar. En azından temiz olsa yeter.
Belki de kalmayız yani, evet.
Evet, temiz olsa yeter. Ee, sonra yine açacağım. Hava aşırı kötü. Ay, şeye bakmaya gidiyorum. Ee, park bulduk ama şeyi nasıl acaba? Hani burada çünkü bir otomat var. Oradan e, şey almamız gerekiyor. Dur bakalım.
Bir ben buna bakayım da şey yapacağım, <laughs> nasıl olacağını ya da kaç para nedir neyin nesidir bakayım. Önce de yazıyormuş. Ee, sadece dokuzdan sekize kadar, sabah dokuzdan akşam sekize kadar e, paralı ama maksimum dört saat park edebiliyorsun. Yani e, buradan az. Bir de şurada yazıyor, diyor ki işte şey Tiefgarage'ın Türkçesi ne? Otopark. Ha. Yani ama aşağılarda otopark oluyor ya, hani yeraltı. Oralara park ederseniz diyor sizin için daha ucuz olacaktır. De şimdi otopark nerede bulacağız? Hadi gidip arayalım. Bakalım. Burada otelde şu gri bina. Ee, yani güzel olmasını umuyorum.
Biz bugün çok perişan olacağız ha yağmurda.
Olsun, bir de ceket falan bile yok yanımızda.
Evet, hiçbir şey yok. Ya.
Şey, e, dijital oluyormuş. Parayı ödüyorsun, saatine veriyorsun falan. Biz şimdi elli dokuz dakikaya mı? Yok, hatta yarım saate falan bir bir euro ödedik. O da zaten bavulu bırakıp çıkacağız direkt. O yüzden şimdi otele bakalım nasıl, nasıl bir şey başımıza gelecek. Böyle bir kafeyle birlikte otelin resepsiyonu. İlginç biraz ama şeker bir yere benziyor değil mi? Umarım e, odaları iyidir.
Güzel aslında. Yalnız şu telefon arkasına ilk kazandığın elli euro falan mı ne? Oraya <laughs> şeyler yaparlar.
<laughs> Onu, onu kaldırmam lazım ya.
Çerçevelettiler. Ayna yok mu göster?
Şeyin arkasında burada elli euro var da. Onu <laughs> unuttum, cüzdanıma koy.
Sanki ilk kazandığın elli euro hani çerçevelettiriyorlar ya böyle.
Belki de öyledir. Ne biliyorsun?
Belki de.
Neyse, dediğim gibi böyle kafe falan şeyi insanlara fazla şey yapmadan. Burada resepsiyon yani. Hadi bakalım. Odası da güzel olsun diliyorum.
İnşallah.
Bakın şöyle bir banka falan var burada. Hazır mısın dostum?
Hazırım.
Hadi birinci kata, burası da böyle girişi. Şeyi falan biraz ilginç ama neyse, burası zaten eski bir şehir. Böyle bir tuhaf şeyi var. Bakalım nasıl olacak. Ay yere düşüyordum az kalsın. Bir çıkayım da şu merdivenleri. Helal olsun. Bu ne böyle? Allah'ım ya Rabbim.
İlginç.
Ay. Üstüme üstüme geliyorlar.
E, sen seçtin.
Ben mi seçtim? Deliye bak, sanki ben oteli önceden gördüm ettim. Ne yapayım? Ay çok kötü. Neyse bir gece ya, bir gece dayanacağız artık, yapacak bir şey yok. Öyle değil mi?
Hı.
Siz olun, böyle şeyleri önceden düşünüp planlayıp şey yapın. Aa doğru, tuvaleti hiç düşünmedim. <laughs> Tuvalet oradaymış. Dolabın içinden tuvalet çıktı. Nasıl, çok mu kötü?
Ben normal şartlarda durmam böyle yani. Çok kötü.
Serkan çok pimirikli olduğu için ben de o şeylere dikkat ederim de ama yani hani şu an yapacak bir şey yok. Neyse. Yani bir daha asla spontane olup böyle bir şey yapmam gerçekten. Tanımadığım ülkelere gelip de birden spontane böyle e, yapılmıyor.
Artık Paris'te daha e...
Hayır, Paris'e güzel yapacağım şimdi bu gece rezervasyonu iyice araştırıp, tamam mı? Tetikleyip ona göre yapacağım, söz. Neyse. Hadi bakalım. <laughs> Biz şimdi üstümüzü falan değiştirelim. En azından bir jean falan giyeyim çünkü dışarısı gerçekten soğuk. Hmm, ceketimiz falan da yok ama kalın bir tane kazak koymuştum. Onu geçiririz üstümüze.
tamam. Ben üşümüyorum.
Görüşürüz. Serkan bütün odayı öyle bir dezenfekte etti ki zehirlenecektik gerçekten. Yani aşırı kötüydü. Çok kötü bir oda. Umarım Paris'te böyle olmaz yani. Akşam çok detaylı incelemem gerekiyor. Yani ne derler? İnce eleyip sık dokumak mı? Öyle bir şey. Şimdi evde yaptığımız şeylerden yiyoruz. Arabayı şu an parka götürüyoruz. Sonra dolaşmaya başlayacağız burada. Zaten fazla bir şey yapamayacağız maalesef. Hem çok geç oldu hem de e, hava çok kötü. Aşırı kötü bir hava var. Hem rüzgarlı hem yağmurlu hem soğuk. O yüzden fazla bir şey yapamayacağız. Bakın yine de e, en güzelini yapmaya çalışacağız. Farkındaysanız saçımız, yüzümüz, başımız, her şeyimiz şey dapadanlık ama hiç süslenip püslenmeye şeyimiz kalmadı. Modumuz çok pis düştü. Ondan bugün de böyle saçma deli şeyler gibi. <laughs> Neyse hadi bay bay. Şu halimize bakın ya. Geldik şeye, Belçika'ya. Ondan sonra e, kaç saattir park arıyoruz. Bir tane bulduk çünkü otelin parkı yok. Zaten o otelin e, odası bile yok ki parkı olsun.
Yazık ya, bir dolabı oda yapmışlar ya.
Ya var. Valla o kadar para ödemiş olmasaydık gerçekten e, şu an
Devam ederdik Paris'e.
evet.
Kapalı otoparkta oturup sarmayız.
<laughs>
Yağmur yağdı sana.
Ama çok kötü, soğuk. Üşüyoruz, ceketimiz ceketimiz dedim ya, hiçbir şey yok. Çok kötü ya. Yağmurlu, rüzgarlı. O yüzden şey, bu otoparkta kim bilir kaç para, onu da şey yapmadık.
Hiç bilmiyoruz, girdik.
Sormamız lazım az sonra.
Yazmıyordu.
Dedim ki ya, dedim gel otur şurada yemek yiyelim. Ondan sonra çıkarız artık dedim yani.
Aynen. Ha, restoranda oturmuşlar burada.
Oturduk ya. Bunları mecburuz yemeye. Yoksa yarına kadar kalmaz bu. Buzdolabı mı var? Nerede saklayayım? Mecburuz yani.
Hava zaten buz gibi, dışarı koyuyor olur.
Nereye dışarı yapayım? Otelin kapısına mı yapayım?
Hı hı. Cami önüne.
Hı.
Hı. Zaten hava, otel beni o kadar çok soğuttu ki buradan hiç sevmedim. Halbuki mimarisi çok güzel değil mi?
Güzel değil mi? Evet.
Ama işte.
Evleri falan çok güzeldi.
Hı.
Ama yolda gelirken. Ama burada öyle güzel ev görmedim daha şehir içinde.
Burası şey Altstadt'ıymış ya.
Biraz eski bir şehir.
Aynen. Eski şeyi var yani. O yüzden bilmiyoruz. Öyle yani şimdi bir de her yer kapanıyor. Ama gelirken acayip güzel şeyler gördüm. Butikler böyle. Ne güzel kıyafetler var var ya. Hepsi kapanmış ama. Yarın da pazar. Pazar günleri açık mı burası? Açık galiba.
Hı.
Değil mi?
Ya da
Benim bildiğim açık.
Hollanda gibisi açıktır.
Aynen. Çatal bıçak da yok. Şuna bakın, elle yiyoruz böyle ya. Unuttuk işte, spontane gelince böyle oluyor. Halbuki evde var daha plastik çatal bıçak her şey.
Hı. Çatal var, bıçak var, tabak var, hepsi var. Tam takım.
Neyse yapacak bir şey yok. Ee, umarım dışarı çıkarız. Biraz gezeriz, size de gösterebiliriz birazcık burayı. Ve umarım Paris'te çok güzel bir otel buluruz. Ve tadını çıkara çıkara gezeriz.
Paris. Seni hiç sevmiyorum.
<laughs> Arkadaşım şeyin tartışmasını yapıyoruz. Diyor ki ben sana dedim gidelim işte kendine istediğin şeyi al falan, hani boş boşuna geldik buralara bu kadar para verdik falan. Dedim ki olsun dedim, ben şey e, anı biriktirmek <laughs> istiyorum falan seninle hani. Daha zevkli oluyor. Ne zamandır gidemiyoruz falan. İlk defa bu kadar uzun çünkü tatil yapmadık. Bana diyor ki o odada ne biriktireceksin Allah aşkına, biriktirsen biriktirsen bit biriktirirsin. <laughs> Ama her yeri dezenfekte etti. Yani öyle pis de değil. Sadece çok kötü. Hem de dedim ki sen dedim, senin yüzünden ben de tiksiniyorum hani. Öyle şey yapma falan. Diyor ki Allah aşkına hepimiz biliyoruz senin o odadan tiksindiğini. O odada kalmayacağını. Yani mecburum kalmaya, ne yapayım şimdi? Para ödedik. Keşke önce odaya baksaydık sonra parasını ödeseydik. Öyle bir şey olabilir miydi? Öyle bir şey yapabilir miydik?
Evet. Anladım.
Önce odaya bakıp sonra parasını ödeseydik.
Tabii önce diyebilirim odanıza bakabilirim.
E niye yapmadık öyle bir şey?
Benim de aklıma gelmedi. Çünkü sen odadan baktım dedin Booking'de. <clears throat> Şurada fiyatları yazıyor. Ticket bezahlen an der Automat und sekiz Uhr bis vierundzwanzig Uhr on dört kırk.
Temiz diyor.
Yani en maksimum on dört kırk bence.
E tamam okey, on dört kırkta artık gelmişiz de deyip çıkalım ya.
Paris'te kırk eurodan aşağı yok.
Evet, Paris'te günlüğü en az otuz euro. Allah'ım şu hava ya Rabbim.
Ayağında da yeni AirPods'lar var. Hayırlı olsun.
Şuraya bak.
Güle güle kullan.
Evet, yeni ayakkabılarımla.
Eve döndüğümüzde direkt çamaşır makinesi atarsın ben yıkanır da.
Negatif ya bu çocuk, yemin ederim <laughs> negatif. Hadi biz şimdi başlıyoruz yürümeye. Buz gibi.
Kaynanaya tın. Kaynanaya tın. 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 Tın tın tın.
Bak kötü örnek alıyorsun bak.
Bak bak burada, bak burada gelin de var.
<laughs>
Serkan da var.
Bakın biz neredeyiz?
Millet oturup oynayacağım diyor.
Dün neredeydik? Bugün neredeyiz?
Neredeyiz?
Aha, hadi bakalım.
Gece yola çıktık.
Ana uykudan yeni kalkmış.
Dayanamadık artık. Biraz rahatsızlandık bir de.
Biraz rahatlan. Yağmurda rüzgarda öyle yürürsek sırılsıklam olduk.
Çok kötü olduk gerçekten.
Çoraplarımıza kadar ıslandık.
Yani bu tipteyiz o yüzden.
Ses e, Vallahi oynuyorlar, düğün yapıyorlar.
Ee, şimdi de bizi buraya çağırdılar.
Sabahtan beri oynuyorlar.
Yemek yemeye falan geldik. Yemek yedik ettik.
Kız ne güzel oynayıp
Ama az sonra sürpriz bir yere devam ediyor bu gece.
Ne yatma vakti?
Benim sürprizim
Şimdi de vlogu
He, saat on.
var.
sonlandırıyorum artık.
Doğru.
Çilem'in haberi, Çilem böyle konuşuyor sürpriz falan ama haberi yok nereye
Bu böyle kalsın bir burada.
Oh, bak bak bak.
gideceğimizden.
E yani o, o yüzden sürpriz diyorum zaten.
Aa,
Pazar günü bekleyin.
Bu tarafa geç, bu tarafa.
Nereye gittiğimizi o zaman göreceksiniz.
Hadi.
Mehmet.
izleyin.
Reklam gir.
Dinleneceğimiz bir yer diyor. Bakalım başımıza neler gelecek. Hayırlısı artık.
Başımızı yastığa rahat koyacağız.
<laughs> Hadi neyse görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Oh.
Başka hava yapsaydın.
Vlogu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bak.
Like atın bol bol.
<laughs> Bye bye.
Görüyor musun bak.